Doğal içerikli bir şampuan var elimde. Bu Aveda'nın Invati Advanced serisi. Bunun bir tane şampuanı, bir tane saç kremi, bir de saç serumu var. Bunlar saç kalınlaştırıcı bir seri. Yani ince telli saçlar için bir seri. Dolgunlaştırıcı etki veren bir seri ama asıl amacı saç kalınlaştırıcı olması. Marka bu seri için bana ulaştığında daha önce hiç Aveda ürünü kullanmamıştım. Dedim ama deneyeyim. İlk yıkadığımda geçtim aynanın karşısına, şöyle oldum. Bu saç sönecek. Bu saç sönecek dedim çünkü bayağı parlak oldu saçlarım. Yani o kadar saç o kadar parlak olduysa yani herhalde yağlı ve benim saçım azıcık biraz fazla yağ görse car diye söner. Dedim yani çok güzel oldu böyle ama bu durmaz. Sonra yattım kalktım ertesi gün. Hem de saçlarımı toplamadan yatmıştım. Normalde böyle saçlarımı gevşek bir topuz yaparım ki basılmasın. Ama şampuanları ilk denerken o kendi kullandığım küçük triklerin, hilelerin hiçbirini kullanmamaya çalışıyorum ki göreyim yani tek başına performansı nasıl. Sonra kalktım ertesi gün, hala saçlarım normal basılmamış, böyle kökleri havada dolgun falan duruyor. Ve saçlarım yağlanana kadar da bu şekilde devam etti. Serumu da şöyle bir şey, günde 16 fıs sıkıyorsunuz saç derisine. Ama sadece bir kere, çok şükür bu serumları günde 2 kere falan önerdikleri zaman ben asla kullanamıyorum. Şu an hepsi saçımdan ve saçımda başka hiçbir ürün, hiçbir işlem yok. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Serumu 12 hafta düzenli kullanıldığında saç dibinden de saç kalınlığını arttırma vaadi var. Yani 12 hafta düzenli kullanıldığında saçlardaki koparak dökülmelerde azalma ve saç kalınlığında artış vaat ediyor. Ben 12 haftayı daha tamamlamadım ama serumu kullanıyorum. Serumlarla ilgili en ayar olduğum şey bunda yok. Yani böyle serumun saçı yağlı yağlı göstermesi hali bunda yok. Hatta şey diyeceğim, bu serum biraz şeye benziyor, serumun saçta bıraktığı etki. Deniz tuzu. Deniz tuzu spreylerine benziyor biraz. O yüzden hani saç dibine bastırmıyor ama böyle elinizi saçınızın arasına soktuğunuzda biraz dokulu hissediyorsunuz. Şampuan çok köpürüyor mu derseniz çok köpürmüyor. Doğal içerikli bir ürün olduğu için çok köpürmüyor. Hani köpüren bir şampuan arıyorsanız bilmiyorum, belki sizi tatmin etmez. Fakat temizlemesi konusunda bir sıkıntı yok yani. Sadece böyle o köpürcüklü hissiyatı çok alamıyorsunuz. Aynı zamanda bu markanın bir de doğaya daha az ayak izi bırakma gibi bir misyonu var. Doğaya zarar vermeme gibi bir misyonu var. O yüzden ambalajlamalarını falan da ona göre yapıyorlarmış. Neyse işte doğal içerikli bir ürün olarak da bu ay bunu denedim. Biraz pahalı bir ürün. Çünkü zaten biliyorsunuz doğal içerikli ürünlerin, bitkisel ürünlerin fiyat skalaları hep bir tık daha yüksek oluyor. Şu şampuanın fiyatı 200 mililitre mesela bu. 120 lira. Sizin vereceğiniz bir karar bu. Sonra geldik ten ürünlerine.